Selamlar YouTube, ben Yunus. Bugün sizinle Roblox Elemental Tycoon'a devam ediyoruz. Lav olacağız. Lav'ı hiç olmamıştık. Şimdi geçen sefer buradan cana yeni şeyler kazanmıştık. Hızımızı yükseltmek istiyorum. Hız biraz daha önemli gibi geldi. Duvar açalım, duvar açalım, yetenek pedi açalım. Başlangıç paralarıyla lav katana mı? Neymiş bu? <laughs> Havalıymış. Bakayım. Aa, karanlıkta niye ışık kılıcı var? Oha, ne yaptın? Işık kör oldum. Öldüreyim. Karanlığı öldüreyim. Karanlığı öldüreyim. Tamam, bir karanlığı öldüreyim. Tamam, öldürdüm. Ben kaçtım. Paralara çöksem iyi olur etraftan. Başlangıç için çok önemli bunlar. Aa, burada ne var? Kemik. Kardeşim ne yapıyorsun ya? He? Kılıç bile almamışsın sen. Niye almadın? Canı da gitmiyor bu arada canlar ya. Kılıç çok güçsüzmüş. Lavın kılıcı çok güçsüz. He, sen onu kullanıyorsun. O bir işe yaramıyor ki. Ha, bu yarar işte. Bu yarar işte. Öldüreceğim ben seni. Öldüreceğim ben seni. Tamam, öldürdüm, hadi görüşürüz. Ben öldürdüm, kaçarım. Oğlum canım çok az, vurmuyor bana. Canım çok az. Ateş nerede? Lav nerede ya? Burada lav. Yerimi kaybettim. Olmaz böyle. Hemen bir damlalık alalım. Bir tane yetenek. Lav topu. Lütfen bir tanecik düz ateş etmesin. Ya ama bu ne ya? O kadar da şey yaptık yani. Lav dedik. Ve bir vursam. Abi çok kötü bu ya. <laughs> İlk yetenekler niye bu kadar kötü olmak zorunda? Damlalı güç, hemen bir damlalı güç. Tek Aa, teknoloji hoş geldin. Lavımı mı aldın sen benim? Aferin sana. Bak bende böyle bir şey var. Oo, ama ayıp ediyorsun. Al. Herkesten yetenek çalmış. Ona rağmen adam gibi vuramıyor. Bak al. <laughs> Yani herkesten yetenek çalmışsın. Gelmişsin kimseyi de öldüremiyor. Nasıl oyuncusun oğlum sen? Gel bakalım. Hemen şuradan Dredon teknolojisi alacağım. Çünkü millet geliyor eve. Beni rahatsız ediyor. Ben şöyle koyayım da şunları. Beni rahat bıraksınlar. Yani illa beni gıcık edeceksiniz yani. Siz bunu kafaya koymuşsunuz. Hadi bakalım. Hemen bir duvar daha çekelim. İyi, can yeniliyorum bak bununla. Harbi diyorum, Dredon teknolojisi can yenil. Al. Bu da lav gücü. Baba lavın gücüne tanık ol. Karanlıkta niye ışınlanma var? Abi hepiniz birbirinize yetenek çalmışsınız. Hiçbir şeyde yaramıyor çaldığınız yetenek ya. Kullanmayı beceremiyorsunuz arkadaş. Yalnız ben yeteneğime kötü dedim de güzelmiş yeteneği, ben sevdim. Vurdu hasar görüyor musunuz? Bir vuruyorsun canının yarısı gidiyor zaten. Boss gelecek mi ya? Oo, üç dakika var diyor boss'a ya. O zaman sen ne yaptın? Bekle ya. Buradan kaçmanı istemiyorum ben senin. Ben buradan kaçmanı istemiyorum. <laughs> Düz duvara çarptı. Magma yumrukları. Neymiş bakayım bu magma yumrukları? Oy, bir sevdim, bir sevdim. Lav'ı bir sevdim. Gel bakalım bir test edelim seni ya. Tepemde birim var. Nereye gidiyorsun sen? Oo, arena savaşı en sevdiğim. Gel gel. Gel. Oha! Oha! İki yetenekle ben onu öldürdüm mü az önce? Şakasın. Oğlum bu nasıl hasar? Bu nasıl hasar? Lav çok güçlü. Tutturursanız lav aşırı güçlü. Teknoloji. Heh, bir sen eksiktin. Oha, öldü. Oğlum tek atıyorum. Lav aşırı güçlü. Şu an favori elementim bu olabilir. Ha, zaman da çok güzeldi. Zaman cidden karşı tarafı salak ediyordu böyle. Tepenin kralı olacağım. Faded user. Ne, ne yaptı o? O boşa attı az önce. Görmedin mi zannediyorsun? Oo, kılıç çektin. Kılıç çektin. Yakıştı mı? Ha? Kılıç çektin. Yakıştı mı? Al bakayım sana. Kılıç çektin. İki yetenekli herkesi dövüyorum ya. Nasıl bir karakterim ben ya? Al. Al. Hop.
<laughs> Kaçarsınız. Böyle kaçarsınız. Gelemezsiniz. Tepenin kralı benim. Arkadaş geliyor geliyor ölmeye doymuyor ya. Hani bir de dümdüz koşuyor, ölüyor gene geliyor. Oo bak bu farklı. Bunu yenemeyebilirim işte. Hak vereyim ya, bunu yenemeyebilirim. Abi adamın ilerleme... Senin kostümüne ne oldu? Hop ışık çok abi kör ediyor bizi ya. Öldüreyim. Aha teknolojiyi öldürdüm. <laughs> Teknolojiyi öldürdüm yemin ediyorum. Hiçbir şey yapmadan öldürdüm hem de. İkinci kat. Merdiven. Hemen üst kat. Hmm, büyük parça. Büyük parça alacağız canlar. Başka çaremiz yok. Yetenek pedi de alalım. Bir tane evcil hayvanım, canımız biraz artsın. Evcil hayvanım ne benim çok merak ettim. Bakayım. Annem. Yumruk. <laughs> Yumruğum var artık. Duvarlar açalım. Şuradan merkeze bir yumruk atabilir miyim? Üü, bayağı iyi. Aa ölmüş. Öldürmüşüm teknolojiyi. Çok güzel. Magma Lord'u tepenin kralı benim diye Magma Lord'u geldi tabi. Bakayım ben. Oğlum benim vurduğum hasara bak. Şuradan bir yumruk atalım. Amacımız ışığı yok etmek olması lazım. Dörtten şöyle bir bunları koyalım da milleti bir rahatsız etsinler. Hemen tık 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 tık. Hop bana yok, bana yok. Ben senin kurucunum. Ben seni varlık edenim. Bana vuramazsın. Bir lav topu, bir lav topu. Hadi öldürün bak, takım çalışması. Hepimiz takım çalışması yaparsak bunu öldürürüz. Işık öldü. Yazık oldu. Hadi. Ama bak bana vuruyorsun, ışık yakışmıyor. Hadi. Öldü. Aldım paraları. Aldım paraları. Vallahi aldım paraları. Lav topu. Toplayamayın. Toplayamayın. Bak o kişi öldü. Ben onu öldüreceğim. Bak uzay öldü. Uzay öldü. Şuradan bir yumruk atalım. Hop nasıl da kaçarım. <laughs> Ezik. Güzel. Bayağı sağlam. Ne oluyor ya? Ne yaptın sen az önce? Garip. Hemen büyük damlalık. Bir büyük damla. Element. Bekle. Sen kaşınıyorsun. Sen kaşın. Nerede o? Sen kaşınıyorsun ama. Sen kaşınıyorsun ama. <laughs> Al sana yumruk. Öldü. Yani kaşınıyor deyince de suçlu ben oluyorum. Bak tık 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 tık. Ben kaçtım, hadi görüşürüz. Yanarak öl. Bana bulaşmayın. Bana bulaşmayın. Abi çok güçlü olduk. Ve daha iki yeteneğimiz var ha. Ah, yeni yetenek açtım. Lav atışı neymiş bu? <laughs> Dur. Dur şöyle bir şey yapacağım. Combo ayarladım. Adamın üstüne atlayacağım direkt. Çok güzel. Hemen şunu al. Bir yetenek daha. Volkan bekçisi neymiş bu? Düştüğüm yere bunu atarım. Bak e, şöyle yapacağım. Bunu değiştirmemiz lazım. Şöyle bir değişim yapmamız lazım. Düştüğüm yere bunu atarım. Sonra böyle atlarım üstüne. Aynen. Bir test edelim mi? Ne dersiniz? Bence bir test edelim. Şimdi bir uyanık bu arkadaşımızdı. Hadi bakalım. Bu kadar. Öldü. <gasps> Aa, çok güzel. Işık çok koşuyorsun. Işık. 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 Öldün. <laughs> Lav topu da atamamışım ya. Fırsatım olmamış. Tak. Hemen şöyle. Lav bekçisi, yumruklar, lav atışı. Tak. Öldün mü? Öldün artık ya sen öldün. Zorlama bence, öldün. Öldün öldün yani, <laughs> öldün yani. Lav bayağı güzelmiş. Lav bayağı güzelmiş. Hop. Hadi bakalım, benzinimizde yüz bin paramız var. Bir şey alabiliyorsak alalım. Ne alabiliyorum? Ne alabiliyorum? Ne alabiliyorum? Büyük damlalık ver. Oo, dan aha teknoloji. Tamam. Bekle şimdi. Umarım güvenlik açmamışsındır. Umarım güvenlik açmamışsındır. Çünkü seni döveceğim. Tamam. Hadi görüşürüz. <laughs> Tamamdır, base'imize geri döndük. Hala ölüyor. Neye vuruyor? Ne vuruyor ona? Yeni bir yetenek. Magma çivileri neymiş? <laughs> O zaman şöyle atlıyoruz. Lav çivileri yakıyoruz. Sırayı değiştiriyoruz. O güvenlik almıştır bu arada bu saatten sonra ya. Bakayım, kapatmış. <laughs> E sen buraya çıkacaksın. Sen buraya çıkacaksın de. Bu nerede? Teknoloji. Teknolojiyi göremiyorum şu an. Bir şey deneyeceğim. Şu fight'ın ortasına şöyle atlasam ne olur? Of! Nasıl düştüm oraya ben? Abi çok iyi. Lav atışı. Öldün artık. Zorlama şansını. <laughs> Nasıl atladım? Işık. Bu kadar. Oğlum çok iyiymiş bu. Nasıl atladım öyle ortaya, gördünüz mü? Tepeden indim adamı. Aa, benim base'de birileri hareket ediyor. Biri mi geldi? Yok, gelmemiş, tamam. Çok güzel. Bir yetenek daha. Doğru, bir yetenek daha var. Nibiru. Ne bu? Eee he, şimdi bunu nasıl kullansak? Çivi volkan bekçisi magma yumruklarından sonra bunu kullanalım. Şöyle bir sıralama yapalım. Aynen. Bir deneyelim bakalım. Oo, şurada çok güzel savaş var. Tam benlik. Hemen. Hemen magma yumrukları. Öldü mü? Ana hepsi öldü. Hop. Hop. Bu kadar. Işık, ben buradayım yalnız ha. Haberin olsun. Ben buradayım Işık. Kaçma, gel buraya. Gel buraya. Aa, burada yeni birisi var. Öldüreceğim. Magma yumruklarını at. Öldü mü o? O öldü artık ya. O yaşayamaz. Aynen ölmüş. Tepenin kralı benim. Aa, ölmemiş. Niye söylemiyorsun ya? Öldürmeye geldim. Ben artık base'ime dönebilirim ya. Arkamdan biri mi geliyor? Ateş versus magma. Hadi bakalım gerçek kim güçlü onu göreceğiz. Aa, kaçtı. Dünya gel. Bu da öldü. <laughs> Lav şu an en iyisi bence. En iyi element lav canlar. Aksini iddia edenin şeyinden şüphelenirim yani. Ver bir duvar abime. Ver bana bir duvar. Ver bir duvar daha. Bir de iksir pedi ver. İksir pedini kullanmayacak olsak da açalım. Rebirth için gerekiyor çünkü. Fazla iyi. Aha gök. Oo, iki tane fight. Nasıl da dalarım aranıza. Bence bu fight burada bitmiştir. Evet. Yani uğraşmaya gerek yok. Direkt burada fight bitmiştir diyebiliriz yani. Hop ateş. Magma yumrukları. Oh bayağı vurduk. Bir daha vur. Tak. Aa, gök gürültüsü ama bak. Sen sen vazifen olmayan savaşa giriyorsun bak. Açtı zaten direkt. Sen ne yapıyorsun millet öyle artist yapıyorsun? He? Al bakayım şunu da. Tam öldü. Lavda gereksiz bir güç var. <laughs> iki üç kişi arasında dalabiliyorum. O kadar güzel ki. Aa, sen ne yapıyorsun burada ya? He? Sen ne yapıyorsun burada? Sen ne yapıyorsun burada? Tek atarım. Tek atarım. Güvenlik. Ha, güvenlik almamız lazım bu arada. Süper damlalık almadım ya. Ben niye onu almadım? Gel gel. <laughs> Yani geliyorsunuz. Nereye gidiyorsun? Nereye gidiyorsun? Nereye gidiyorsun? Bak çok hızlıyım, yürüyemiyorum. Nereye kadar? Nereye kadar? Kemik. Hiç görünmüyorsun ya. Hiç görünmüyorsun ya. Aynen hiç görünmüyorsun. Aynen aferin. Neyi çaldı o? Salak. Kılıç çalabildi bir tek. E, süper damlalık alırım ha. Ya yani yüz bin yüz bin veriyor canlar. Güzel şey bunlar. Artık güvenlik silahı alırız ya. Artık gelemezler. Gelseler bile ölürler. O nereye uçtu? Oha. Gir gir gir. Gir oğlum bir şey. Bak gir, bir şey yapmayacağım, gir. Gir. Girsene içeri.
Adama gir diyorum girmiyor ya. Sonra öldürünce ben suçlu oluyorum. Haksız mıyım şimdi? Sabahtan beri girmesini bekliyorum. Oo şurada beş kişi öldürürüm bu arada ben. Bakayım orada bayağı büyük fight var. Bakayım. Nereye düştü? Kimse ölmedi ya. Direkt kaçtılar. Üzüldüm şimdi buna bak. Ortada kimi dövüyor onlar? Ben şöyle bir kahraman inişi yapayım. Gel bakayım. Hepsini attım valla. Daha ne yapayım yani? Daha ne yapayım canlar? <laughs> Daha ne yapayım? <laughs> Of tek attım ya. Geri dönebilirim artık. Param var bayağı var bayağı. Kendimi yükseltebilecek kadar var artık. Tek... Aa üç buçuk milyon zaten gizemli blok alacağım. Doğru. Abi boss geldi dur. Canlar şöyle yapalım bak. Kimseye dalmayalım. Tamam mı? Boss'un canı az kalınca üstlerine koşalım. Direkt kafalarına inelim. Bunu da alayım artık ya. Rebirth atabilecek puanım olsun. Savaşın savaş aynen. Ben elimi sürmeyeceğim. Ben sizi buradan izleyeceğim. Ama hasar veremiyorsunuz ki. Burada ne yapıyorsunuz siz? Sen ne yapıyorsun? Hayır yani niye böyle bir hareket çektin bana ben onu anlamadım. Garip davranıyor. Allah Allah. Canımı yenileyim canlar ya. Heh. Sabahtan beri bakıyorum aşağıda mor mor bir şey var. Meğerse o bize vurmaya çalışıyormuş aşağıdan. Oh, hazır mıyız? Üstlerine atlayacağız. Ama biraz daha bu tarafa gelirseniz iyi olur ya, çok uzaktasınız. Oraya kadar yetenek atabilir miyim bilmiyorum. Hadi bakalım. Bir kez daha vursunlar atlayacağım üstlerine. Tamam atladım, hadi görüşürüz. Hadi bakalım. Tamam. Bütün paraya çö- Aa çöke öldüm ya. Çok artistik yapayım dedim ama bu sefer de. Rebirth atarım. Güzel. <laughs> Bayağı eğlendim ben bugün.